Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin kaliteli insandır. Her şeyde olduğu gibi arkadaş seçiminde de kaliteyi aramalıdır. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ar-raculu ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Sizden biriniz kiminle arkadaşlık yapıyorsa dikkat etsin buyurmuş. Çünkü bir arkadaş var insanı cennete götürür, bir arkadaş var insanı cehenneme götürür. Ecdadımız boşuna bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim buyurmamıştır. Rabbim cümlemize bizi cennete götürecek arkadaşlar nasip etsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil.